Merhabalar, ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 29 Eylül haftasını anlatacağım. Nasılsınız, iyi misiniz demek istiyorum öncelikle. Çünkü iki tane tutulma atlattık. Etkileri halen devam ediyor ve önümüzdeki haftalarda da devam edecek. Birçok kişinin hayatında inişli çıkışlı birçok gündem yaşandı. Ben de biraz bağışıklık sorunları, sağlık sorunları yaşadım ama toparladık bir şekilde. Vitaminlerimizi kullanarak hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi 29 Eylül haftası da yine böyle iniş çıkışların olduğu bir hafta. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Peki. 29 Eylül haftasında bizleri neler bekliyor? İki tane önemli açımız var. Hatta üç tane. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi Merkür zarar görüyor. İkincisi Venüs zarar görüyor. Ne demek istiyorum? Merkür iletişimin gezegeni. Her türlü iletişimin. Anlaşma, yazışma, sözleşme, imzalar, başlangıçlarla alakalı, konuşmalarla alakalı bir gezegen. Merkür, Şiron'la, Jüpiter'le sert açı içerisinde olacak. Bu demek oluyor ki ikili ilişkilerde iletişim problemimiz var. Birbirimizi yanlış anlayacağız, abartılı sözler söyleyeceğiz, yaralayıcı konuşmalar yapacağız. Düşüncelerimizde biraz daha sakatlayıcı düşünceler olabilir. Bu ruhsal bir hasar da olabilir, fiziksel bir hasar da olabilir. Bu hafta genelinde hissedeceğiz ama 4 Ekim'de çok daha yoğun hissedeceğiz. Pardon, 3 Ekim'de daha yoğun hissedeceğiz bunu. Ve 4 Ekim'de de önemli bir açımız var. Venüs Güney düğümle tam böyle parti kavuşumda oluyor. Bu ne demek? Hafta genelinde bunu da hissedeceğiz. Venüs de ilişkilerin, aşkın gezegeni, biraz daha bizim hayattan keyif aldığımız yönleri gösteren bir gezegen. Venüs Başak'ta zaten çok güçlü değil. Güney düğümle kavuşum halinde ilerleyecek. Bu bize şunu gösteriyor. İlişkilerle ilgili problem var. Bunu nasıl değerlendirelim? Mevcut bir ilişkiniz varsa, bu her türlü aşk ilişkisi olabileceği gibi ikili ilişkiler, kadınlarla ilişkiler, dostluklar gibi alanlar da olabilir. Venüs'ün güney düğümle kavuşması var olan sorunlu ilişkilerde bir kapanış noktasına geleceğinizi gösteriyor. Öncelikle burası böyle çalışabilir bazıları için. Bazıları için şöyle çalışabilir. Sorunlu bir ilişkiniz yok, hiçbir şeyiniz yoktur ama geçmişten gelen bir sorunlu tanıdığınız varsa onlar karşınıza gelebilir. Eski dosyalar, eski kapılar açılabilir. Onlarla bir araya gelme. Ama bu bir araya gelme çok böyle keyifli ve konforlu bir yerden değil. Biraz pürüzlü bir yerden olabilir. Veya rüyalarda da böyle geçmişle çok uğraşma, biraz böyle geçmişte size yapılan haksızlıkları daha çok düşünmeyle alakalı durumlar karşımıza gelebilir. Yani hem normal hayatta hem rüyalarda bunları çok böyle karşımıza gelebileceği durumlar var. Diğer taraftan Venüs'ün güney düğümle kavuşması böyle değersizlik hissi olabilir. Kendi değerinden şüphe etme olabilir. Bu dönemki tanışıklıklar, yeni başlangıçlar hiç de hayırlı, huzurlu bir yerden değil. Böyle yeni başlangıç çok tavsiye ettiğimiz bir noktada değil. Venüs'ün güney düğümle kavuşması aynı zamanda Venüs paranın da temsilcisidir. Finansal konularda harcama veya işte işle ilgili bir şeylerin bitişi, finansal pürüzler anlamına da gelebilir. Yani burada bir pürüz var arkadaşlar. Hatta şunu aktarmak istiyorum size. 7 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Yani 3'ü, 4'ü, 5'i biz bu dolunayın etkilerini yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Ama ben bu açıları burada bahsediyorum. Yani aslında dolunay etkisiyle birlikte yoğun olarak bunları deneyimleyeceğimiz bir döngüden geçeceğiz. Ve 7 Ekim dolunayını da bir sonraki videomda zaten detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu haftanın genel özeti böyle problemli bir hafta. Artık ben de problem demekten sıkıldım <laughs> arkadaşlar. Ama maalesef ki problemli etkilerden geçiyoruz. Hem Merkür hem Venüs çok önemli bir gezegen. Bizim güncel günlük hayatımızda çok başrolde olan gezegenlerdir. Bunların iyi açı almadığı zamanlar evet bir huzursuzluk, bir dengesizlikle alakalı gündemler karşımıza getirebiliyor. Ama hayatınız problemli değilse, hiçbir yerde sorununuz yoksa bunlar böyle ufak tefek problemler olarak karşımıza gelebilir, sonra devam edebilir. Size tavsiyem şu olabilir. Bu hafta yapacağınız her türlü işlemde hata olabilir, problem çıkabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. O nedenle bizim yapmamız gereken çok daha kontrollü bir yerden olmak, sosyal medyada olsun, güvenlikle alakalı olsun, böyle çok daha tedbirli yerden ilerlemek olacaktır. Diğer taraftan Venüs'ün zarar görmesi de kendinizi değersiz hissetmekle alakalı bir konu olabilir dedim. Yani ne yapmak gerekiyor burada? Kendi değerinizden şüphe etmeyiniz biraz daha. Eğer ikili ilişkilerle alakalı bir pürüzünüz varsa da kendinize verdiğiniz değeri hatırlamanızı öneriyorum. Özeti bu işin bu arkadaşlar. Şimdi burçlar bazında değerlendirmelere geçmek istiyorum. Bilgisayarımdan şöyle bakarak ilerlemek istiyorum. Evet. Ne yapalım? Koçlar ve yükselen burcu koç olanlarla başlayalım. Koç burçlarını 29 Eylül haftasında neler bekliyor? Öncelikle iş hayatınızla alakalı geri çeken koşullarınız olduğunu gözlemlemekteyim. Günlük rutinlerinizde, iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla alakalı bazı pürüzler var. Burada eski iş arkadaşlarınızla, eski kadın arkadaşları, iş yaptığınız kadın arkadaşlarınızla alakalı pürüzler çıkabilir diyor haritanız. Yanınızda çalışanlarla alakalı dengesizlikler olabilir. Özellikle iş yaptığınız kişilere bu dönemde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Önümüzdeki aylarda da böyle. Çünkü yanınızda çalışanlarla pürüz çıkabilir diyor. İş yaptığınız kişilerle pürüz çıkabilir diyor. Diğer taraftan burasının diğer önemli konusu sağlıkla alakalı pürüzlü bir dönem olabilir. Yani bazıları bunları son bir aydır da yaşıyor olabilir tabii ki. Sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. İkili ilişkiler, aşk, evlilik konularında çok daha böyle iyi bir dönemden geçmiyorsunuz aslında baktığımızda. Görev ve sorumluluklara odaklanacağınız bir evre. Ancak şöyle bir durum var. Bir taraftan da içe dönük, geriye dönük olduğunuz bir zaman dilimi var. Günlük rutinler pürüz çıkartırken biraz daha içe yönelmek, belki maneviyata yönelmek sizin için çok daha iyi olabilir. Diğer taraftan baktığımızda sonraki hafta gerçekleşecek olan 7 Ekim tarihindeki Dolunay sizin burcunuzda gerçekleşecek. Hafta ortasından itibaren ikili ilişkilerle alakalı böyle biraz sertleşme, restleşme etkisi var. Özellikle ayın 3'ü ile 7'si arasında böyle zıtlaşmalar olabilir. Biraz daha böyle sinirlere hakim olmak gerekiyor. İşbirliğine açık olmak gerekiyor. İkili ilişkilerde bir tamamlanma evresine doğru gidiyor olabilirsiniz. Pürüzlü bir evreniz varsa tamamlanma evresine doğru gidiyor olabilirsiniz. Maddi konularla alakalı da bir takım harcamalar Mars Akrep 8. evinizde transit ediyor. Ve Ekim ayı genelinde de çok önemli olacak burası zaten. Finansal olarak para çıkışı yaşama potansiyeliniz var. Yatırımlar açısından da biraz dikkatli olmak bu anlamda sizin için iyi olacaktır. Haftanızın güzel geçmesini diliyorum. Evet, boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, hemen şöyle ekran değiştiriyorum. Evet, boğalar için neler var diye bakalım. Şimdi bu hafta boğalar için gündem şu var. Sorunlu aşk ilişkisi varsa bu biter. Çünkü Venüs Güney düğüm kavuşumu 5. evinizde. Son bir aydır da bunu yaşıyor olabilirsiniz. Eski ilişkilerle alakalı yeni bir bakış açısı kazanabilirsiniz. Eski sayfalar açılabilir. Eski tanıdıklardan haberler gelebilir. Sorunlu olan ilişkinin bitmesiyle alakalı gündem var veya çocuklarınızla alakalı, çocuk sağlığıyla alakalı gündemleriniz varsa bunlarla alakalı ufak tefek pürüzler karşımıza gelebilir. Belki çocuğun eğitimiyle alakalı veya herhangi bir konu için ödemelerle alakalı gündemler de yine olabilir. Bu hafta özellikle iş yaparken teknolojiyle alakalı olsun, iletişimle alakalı olsun hassasiyetler, pürüzler olabilir. Biraz böyle kendinizi sinirsel olarak da gergin hissedebilirsiniz iç dünyanızda. Böyle biraz daha açık havada olmak sizin için iyi olacaktır. Lakin şunu da uyarmak istiyorum. Şimdi Mars Akrep'te transiti sizin için çok önemli. 7. evinizden bir Mars Akrep transiti geçiyor. Bu şunu getiriyor aslında size. İkili ilişkilerle alakalı, evlilikle alakalı bir hırs, bir rekabet, bir mücadele gibi durum karşımıza gelebilir. Aslında başkalarıyla harekete geçmek, enerjinizi biraz daha bedensel olarak spor gibi aktivitelere aktarmak iyi olur. Ama eğer ki sorunlu bir evliliğiniz, sorunlu bir ortaklı çalışmanız varsa burası biraz daha rekabetçi ve hırslı bir tavırla ilerleyebileceğiniz durumları karşımıza getiriyor. Siz de hafta ortasından itibaren sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi öneriyorum. Evet. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi ikizler için aslında kendilerini daha çok ortaya koydukları bir dönemden geçiyorsunuz. Yani Güneş 5. evinizden transit ediyor. Bu sizin aslında aşk, ilişkiler, sahne, yaratıcılıkla alakalı bir takım faydalı bir dönemden geçtiğinizi işaret ediyor. Ama bunun içinde pürüz de var. Sosyal hayatın içerisinde arkadaş ilişkileriyle alakalı bazı kişiler sorun yaşayabilir. Burada uzun süredir var olan bir sorun tekrar karşınıza gelebilir. Diğer taraftan aile içerisinde Venüs Güney düğüm kavuşumuyla birlikte aile içerisinde, evde sizi geriye çeken gündemler varsa bunlarla alakalı yüzleşmeler olabilir. Bir konuyu tamamen kapatma, bitirme döngüsünde olabilirsiniz. Burası ev, aile, yuva, emlakla alakalı bir gündemde olabilir. Aslında burası diyor ki ev koşulları, aile koşulları ile alakalı bir takım şeyler geriye çekiyor. Biraz kariyere, hedeflere odaklanmak, yeni bir planlama yapmak sizin için çok daha iyi olacaktır ve ekstra Mars sizin sağlık alanınızda hareket ederken sağlığınıza çok dikkat etmenizi öneriyorum. Günlük rutinlerinizde biraz daha hızlı olmanız, hareketli olmanız, bedeninizle alakalı biraz daha özenli hareket etmeniz iyi olacaktır. Diğer taraftan baktığımızda sizin için bu dönemde ne var diye, yani sizin için aslında Ekim ayı sizi ilerleten bir ay, size fayda sağlayan bir ay ama tutulma etkisine yoğun bir şekilde hissettiğiniz için bazı ikilemler, zihinsel karmaşalar yaşayacağınız durumlar da var. Özellikle uzun süredir sizi yoran kadınlarla veya arkadaşlarla alakalı meselelerde bir yol ayrımı da olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için ne var diye baktığımızda yengeçler için aile ile alakalı bir iletişim sorunu olabilir, bir pürüz olabilir. Yani ev içinde biraz yanlış anlaşılmalar olabilir. Belki biraz sakarlık, kaza, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan Venüs Güney düğümle kavuşuyor. 3. evinizden. Bu ne demek? Yakın çevre, dostluklar, arkadaşlıklar, kankalar, işte kardeşler, burayla alakalı bir pürüz çıkabilir diyor. Burada bir arkadaşla bir dosyayı kapatabilirsiniz, bir dönemi kapatabilirsiniz. Eski bir arkadaşla karşı karşıya gelebilirsiniz. Eski bir sorun tekrar açılabilir, karşınıza gelebilir. Yani aslında burada baktığımızda tutulma etkisini de çok yoğun bir şekilde hissedeceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Yakın çevrenizde sizi yoran kişilerle alakalı bir tamamlanma döngüsü var. Bir aşk ilişkiniz varsa burada bir şey tamamlamayla alakalı gündem olabilir. Veya uzun yıllardır görüşmediğiniz insanlarla da bazı kişiler de bir araya gelebilir. Tabii ki sonraki haftaki yaşayacağımız, yani 7 Ekim'de yaşayacağımız Koç burcundaki dolunay çok önemli. Sizi öncü bir burç olarak size birinci dereceden etkiler. Hafta ortasından itibaren biraz daha fevri hareketler yapmaktan uzak kalmak çok daha iyi olacaktır. Evet, aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslanlar için ne var? Aslanlar için Venüs Güney düğüm kavuşumunu ikinci evinizden yaşayacaksınız. Para alanınızdan yaşayacaksınız. Parayla alakalı bir takım böyle eski konular, yorucu konular karşınıza gelebilir. Biraz geri çeken durumlar olabilir. İkili ilişkilerde böyle parayı da ilgilendiren meseleler olabilir. Diğer taraftan aslında hani Güneş 3. evinizden geçiyor. Bu sizin hareketli olabileceğiniz bir dönemi gösteriyor. Belki seyahatler yapabileceğiniz bir dönemi gösteriyor ama diyor ki aslında bu hafta çıkacağın seyahatlerde dikkatli ol diyor. İmzaladığın evraklarda dikkatli ol diyor. Teknolojiyle alakalı dikkatli ol diyor. Hata yapılabilir, yanlışlıklar olabilir diyor. Trafikte dikkatli ol diyor. Sistem diyor ki hani Bu hafta her türlü iletişimde daha özenli olman gerekiyor diyor. Bazı aslanlar ev içinde tartışmalar, rekabet enerjisi yaşayabilir. Mars çünkü 4. evinizde transit ediyor ve Ekim ayı genelinde Mars 4. evinizde transit edecek. Burası ev içinde tamirat, tadilatlar da olabilir. Ev içinde sakarlıklar da olabilir. Diğer taraftan sorunlu bir ilişki içerisindeyseniz aile içerisinde, ev içinde kavgalar anlamına da gelebilir. Burada sizin için hani ne önerirsem daha iyi olur? Finansal hedef belirlemek, maddi konularda aslında biraz daha bolluk, bereketle alakalı olarak bir planlama yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Tatil planları yapılabilir. Sorunlu eski arkadaş ilişkileriyle de yol ayrımına gelinebilir. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Nasılsınız sevgili Başaklar? Bir tutulma döngüsünden geçiyorsunuz. Tutulmalar yaşadınız. Hayatınızda güçlü yeni başlangıçlar, güçlü bitişler, neler yaşıyorsunuz? Şimdi bitiş olarak çalışma potansiyeli olan bir döngüden. Yani aslında burası biraz zorlayan etkileri var. Venüs de bu hafta Güney düğümle kavuşacak. Bu ne anlama geliyor? İkili ilişkilerle alakalı geri çeken koşullarımız var. Kendinizi belki değersiz hissedebilirsiniz. Size sorun yaratan bir ilişkiyle yol ayrımına gelebilirsiniz. Diğer taraftan parayla alakalı bir pürüz de karşınıza gelebilir. Şimdi Venüs'ün Güney düğümle kavuşması bize şunu gösteriyor aslında. Uzun süredir var olan bir sorunla tekrar yüzleşebilirsin diyor ve bununla alakalı bir karar aşamasına da gelebilirsin. Bu bir para tartışması da olabilir. Parayla alakalı fikir ayrılığı da olabilir. Diğer taraftan yakın çevre, işte arkadaşlar, akrabalar, kardeşler, bunlarla alakalı da bir pürüz anlamına gelebilir. Diğer taraftan sağlık hassasiyeti olabilir. Bir de şunu olabilir. Finansal konularda atacağınız adımlarda temkinli olmak gerekiyor. Biraz ödemeler, borç alışverişi, buna benzer dengesizlikler olabilir. Odağınız böyle çok huzurlu bir yerden olmayabilir. O zaman yapabiliyorsanız doğada olmak, açık havada olmak sizin için çok daha anlamlı olacaktır. Bu hafta bir tamamlanma döngüsü içerisinde olabilirsiniz. Özellikle hafta ortasından itibaren parayla alakalı veya sağlıkla alakalı ekstra dikkatli olmanızı öneriyorum. Evet. Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi sizin döneminizden geçiyoruz. Yani terazilerin dönemindeyiz. Hayatınızda umarım her şey yolundadır. Neler geçiyor? Şimdi bu hafta diyor ki etrafınla, ortaklıklarla alakalı, ikili ilişkiler, evlilikle alakalı iletişim sorunu yaşayabilirsin diyor. Biraz diyor fikir ayrılıkları olabilir. Zihinsel olarak kendini yetersiz hissedebilirsin diyor. Geri planda bir ilişkiniz varsa, gizli bir ilişkiniz varsa bununla ilgili bir tamamlanma döngüsüne geçebilirsiniz. Çünkü Venüs Güney düğüm 12. evinizde. Rüyalarınız çok aktif olabilir. Eski ilişkilerle görüşmeler olabilir. Eski ilişkilerle karşılaşmalar olabilir. Eski iş arkadaşlarıyla alakalı bir takım dedikodular karşınıza gelebilir. Burası aynı zamanda bir para harcama potansiyelini de getirebiliyor. Yani hem para geliriniz artabilir hem de gideriniz artabilir.
Finansal olarak da hareketli bir dönemde olabileceğinizi gösteriyor. Şimdi sizin için şunu uyarmak istiyorum. 7 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay var. Bu sizin tam karşıt burcunuzda olacak. Bu aslında hafta ortasından itibaren dolunayı yoğun bir şekilde hissedeceksiniz ve çok sorunlu bir döngüdeyseniz bir şey tamamlanma, bitiş etkisi yaratabilir. Bir şey tamamlanma etkisinde olabilir. Zıtlaşmalar olabilir, kızgınlıklar olabilir. Bunu harekete geçirici olarak kullanmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Karşınızdaki kişilere çok odaklanmadan ben ne istiyorum, ben ne yapmam gerekiyor, hedeflerim neler? Biraz buna odaklanmanız çok daha iyi olacaktır. Evet, akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrep burçları, Mars sizin burcunuzda hareket ediyor. Hareketli misiniz, kızgın mısınız? Hayatınızda neler oluyor? Bir takım şeylerin hızlandığı bir dönemden geçiyorsunuz. Ekim ayı da öyle olacak. Yani bir taraftan böyle kendinizi hani vücutsal, bedensel olarak hareketlilik isterken ama bir şeylere de kızma potansiyelinde olabilirsiniz. Mars'ın öyle bir durumu var. Hareket halinde olmak size fayda sağlar. Şimdi Güneş 12. evinizden geçiyor, Merkür 12. evinizden geçiyor. Geri planda olacağınız bir dönem. Biraz daha belki sağlık, belki hastane koşullarıyla ilgilenebilirsiniz. Geri planda bir takım böyle hazırlıklar aşamasında olabilirsiniz. Diğer taraftan Venüs Güney düğümle kavuşuyor. Bu ne gösteriyor? Sosyal hayat, sosyal gruplar, ekip çalışmaları, arkadaşlıklar, dostluklar. Burada geri çeken bir koşul var. Sorunlu bir arkadaş ilişkisi varsa yol ayrımına gelebilirsiniz. Sorunlu bir aşk ilişkisi varsa yol ayrımına gelebilirsiniz. Size sorun yaratan, huzursuzluk çıkaran bir ilişkiyi bitirme noktasına gelebilirsiniz. Veya çocukların sorun yaratan bir konusuyla da ilgilenmeleriniz söz konusu olabilir. Bu hafta diyor ki aslında biraz dengesizlikler var diyor. Ve hafta ortasından itibaren sağlığa dikkat edeceğiz. Çünkü Koç dolunayına doğru gidiyoruz. 6. evinizde dolunay olacak. Burası aslında hafta ortasından itibaren biraz iş hayatınızda dengesizlik olabileceği gibi biraz daha günlük rutinlerinizde veya sağlıkla alakalı hassasiyetler olabileceğini gösteriyor. Burada ne yapmak gerekiyor diye baktığımızda psikolojik şifalandırma çalışmaları, psikolojik çalışmalar, terapiler almak çok iyi olur. Biraz dinlenmeye zaman ayırmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. İkili ilişkilerle alakalı gizli saklı konulardan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar nasılsınız? Bu dönem size etkiliyor, tutulmalar size etkiliyor yoğun bir şekilde. Peki neler var diye bakalım. Yaylar. Bu hafta iş ilişkilerinizde, kariyerinizde sizi huzursuz kılan bir şeyin bitirmesi, tamamlanması var. İş hayatınızda bir kadınla alakalı sorunlar olabilir, zıtlaşmalar olabilir, bir tamamlanma etkisinde olabilir. Geçmiş konulara odaklanabilirsiniz. İş hayatında eski konularla ilgilenme, ya belki yarım bıraktığınız işleri tamamlamayla alakalı bir senaryonuz karşınıza gelebilir. Bu hafta diğer taraftan baktığınızda sosyal hayatın içerisinde daha aktif olabilirsiniz. Lakin Bazı kişilerle iletişim sorunu olabilir diyor sistem. Yani sizin sosyal hayatın içerisinde daha aktif olmanız kesinlikle iyidir. Kalabalık gruplardan fayda göreceksiniz. Ama bazı kişilerle de iletişim sorunlarına dikkat etmek gerekiyor. Yazışmalara, anlaşmalara, sözleşmelere ekstra dikkat edelim. Diğer taraftan baktığımızda sorunlu bir aşk ilişkiniz varsa bu hafta bununla alakalı bir tamamlanma, bir bitiş anlamına gelen göstergelerimiz var. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlaklar için neler var diye baktığımızda Oğlakların güneş 10. evinden geçiyor. Kariyeriniz, statünüz, mesleki konular, aileniz bu dönem sizin için çok daha önemli. Daha dışa dönük, daha sosyal olabileceğiniz bir evre. İçe dönük değil, daha hareketli bir dönemden geçiyorsunuz. Şimdi burada bu hafta neler olabilir diye baktığımızda iletişim problemi var diyor. Ailende iletişim problemi yaşayabilirsin diyor. Teknoloji sorunları olabilir diyor. Yanlış anlaşılmalar olabilir diyor. Evraksal sorunlar karşınıza gelebilir diyor. Buna dikkat edeceğiz. Dikkat edersek tabii ki problem yaşamayabiliriz. Burası çok önemli, altını çiziyorum. Diğer taraftan baktığımızda sizler için şehir dışı, yurt dışı, eğitim, hukuksal konular, burayla ilgili pürüzünüz varsa bir tamamlanma evresinde oluyorsunuz. Eski bir konuda hukuksal bir durum karşınıza gelebilir. Yurt dışı ile ilgili, şehir dışı ile ilgili bir işiniz varsa, üniversite ile ilgili bir işiniz varsa burası pürüz çıkartabilir arkadaşlar. Yani burası tamamen hangi yaş grubunda olduğunuza göre değişiyor. Yakınlarınız, akrabalarınız, akrabalarla iletişim bu hafta pürüz çıkartabilir. Aslında bir aydır, ortalama bir aydır. Diyor ki hani arkadaşlıklar, dostluklar, arkadaşlıklar, kardeşler, burada iletişim problemi karşınıza gelmiş olabilir diyor. Tam da bu haftada bunlara benzer problemler karşınıza gelebilir. Zaten ayın 7'sinde Koç burcuna dolunay gerçekleşecek. Burası yine aile hattınızı gösteriyor. Aile içerisinde iletişim sorunlarınız olmaya devam edebilir. Daha temkinli, tedbirli olun. Kariyerinize odaklanın, hedeflerinize odaklanın, statünüze odaklanın. Bu sizin için çok daha yararlı bir konumda olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Sevgili Kovalar, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi şöyle bir dönemden geçiyorsunuz aslında. Güneş terazi dönemi size fayda sağlıyor. Eğitim, öğretim, yolculuklar, burası size fayda sağlayan tatil planları. Bu anlamda Ekim ayında zaten hareketliliğin olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Lakin diyor ki bu hafta iletişime dikkatli ol, çıkacağın yolculuklarda dikkatli ol, imzalarda, anlaşmalarda, sözleşmelerde dikkatli ol diyor. Para, finansal konularda bir şey pürüz çıkartabilir. Geçmişten gelen bir konu karşınıza gelebilir. Vergi, borçlar, eşin parasıyla alakalı bir durum olabilir. Yani geçmişte Size sorun çıkaran bir konu tekrar karşınıza gelebilir bu hafta veya bir şeyin tamamlanmasıyla alakalı bir durum olabilir. Şimdi buraya baktığımızda bunlar genel olarak biraz daha sizi kaygılı ve endişeli kılabilir. Çünkü eşinizle alakalı bir takım pürüzler sizi biraz daha gerginlik olabilir. Çok yoğunsunuz aslında bir taraftan da. Yani Mars Akrep iş hayatında size bir yoğunluk getirmek istiyor. İş hayatında bir mücadele içerisinde misiniz? Kavga içerisinde misiniz? Yoğun musunuz? Bu çok önemli. Önümüzdeki özellikle Ekim ayı genelinde baktığınızda işinizde çok hareketli bir dönemde olacaksınız. Hem yoğun hem hareketli ama eğer çok durağan bir işiniz varsa bu durum sizi şöyle yapabilir. Biraz daha hem rekabet hem kızgınlık olarak çalışabilir. Yani bedensel olarak da iş hayatınızda hareketli olmanız sizin için bu dönem çok daha iyi olacaktır sevgili kovalar. Ve balıklar ve yükselen burcu balık olanlar nasılsınız? İyi misiniz? Eylül ayı sizin için çok yoğun geçti. Şimdi artık tutulmaların etkisini hissetmeye devam ediyorsunuz tabii ki. Bakalım neler var hayatınızda. Öncelikle Venüs Güney düğüm kavuşumuyla birlikte eşinizle alakalı neler yaşıyorsunuz? İşbirlikleriyle alakalı. Şimdi burası diyor ki sorunlu olan ilişkiler açısından pürüz çıkartabilir diyor burası. İşbirliklerinde, anlaşmalarda, ortaklıklarda sorun çıkabilir diyor. Çünkü odağınızı kendinize vermeniz gerekiyor, diğerlerine değil. Ben ne istiyorum, ben ne yapıyorum, hedeflerim neler? Hani tabii ki eşiniz de önemlidir, her şey normal ve yolundaysa ama yine de kendinize odaklanmanız gerekiyor. Ama sorun varsa bu sorun bu hafta tekrar patlak verebilir. Bir bitiş, bir tamamlanma döngüsüne gelebilirsiniz. Para harcama, para çıkışı, gider artışı gündeme gelebilir. Sağlıkla alakalı hassasiyet de olabilir ve özellikle hafta ortasından itibaren maddi konularda bir takım gelgitler yaşayabilirsiniz. Harcamalarınızı çok planlı, temkinli ve tedbirli bir yerden yapmanız çok daha iyi olacaktır. Aslında hayatınızda evet sağlık çok önemli bu döngüde, kesinlikle tutulmalardan etki alıyorsunuz ama birçok balık içinde yükseliş var, ilerleme var. Plan, program olduğu sürece balıklar için bu dönem çok daha iyi olacaktır. Evet, 12 burcumuzu özetledim arkadaşlar. Umuyorum ki bu haftanın dengesizliklerinden çok etkilenmeyiz de biraz daha böyle ayaklarımız yere sağlam basarak ilerleriz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.